Basınçlı havaya ihtiyaç duyduğunuz her yerdeyiz. Dalgakıran olarak sektörü ve büyüklüğü ne olursa olsun işletmenize özel ve size en uygun çözümü sunmak için varız. Alanında uzman mühendislerimiz, müşteri ihtiyaçlarını en üst seviyede karşılamak üzere sürdürülebilir sistemler tasarlıyor, yenilikçiliğe duyduğumuz tutku sayesinde sürekli gelişiyoruz. Dalgakıran'ın son teknolojiye sahip entegre üretim tesislerinde uçtan uca tüm üretim ve tedarik proseslerini tek çatı altında bir araya getirdik. Özverili ekiplerimiz sayesinde özenle üretilen ürünlerimizi üstün kalite yaklaşımımız doğrultusunda titizlikle test ederek müşterilerimize ulaştırıyoruz. Dünya genelinde 130'dan fazla ülkede bulunan ana ofislerimiz ve iş ortaklarımız sayesinde basınçlı hava sistemleri ihtiyacınızı karşılamak üzere size en yakın noktada ve her zaman yanınızdayız. Geniş bir servis ağı üzerinde hizmet veren uzman teknisyenlerimiz, ürünlerimizin yaşam döngüsü boyunca ihtiyaçlarınızı en üst düzeyde karşılayacak ideal çözümlerle size en yüksek hizmet kalitesini garanti ediyor. 1965'ten bugüne sahip olduğumuz bilgi birikimi ve deneyimle kalite standartlarımızdan asla ödün vermeden üretiyoruz. Dalgakıran güvencesini tercih edin, aklınız havada kalmasın. Dalgakıran.